Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Selam aleykum. Zeyyikun, kon e? Ya rab Kullukum ya Rabb. Kulline daimenikun bi el-hayr inşallah. Bu su. naharda ما ders. Ma fiş ay ma'luma. Biz habbet aleykum. Arkadaşlar bugün sizlere ders anlatmayacağım. Bugün sadece sizlerle bayramlaşmak, daha doğrusu bayramınızı tebrik etmek, kutlamak istiyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Rabbim bu bayramı hayırlara, mesela sağlığa, huzura, berekete, barışa vesile etsin inşallah. Allah daha nice nice sevdiklerimizle yaşayacağımız sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar nasibesin inşallah. Ana fi kulli l'id taban daimen aslan ve lakin fi l'avukat l'id akter bi batiye ala Rabbuna zeyil ya Rab batamanna minnek saha, batamanna minnek farah batamanna minnek Selam ala şanil kullil alem. Kul am entum be elif kheir inşallah. Kulsana entu ve kullina nukun daimen tayyibin ve bil kheir biiznillah. Eid sa'id likom, lina ve gemi'il mislimin. Herkese iyi bayramlar. Bayramdan sonra görüşmek üzere inşallah.